Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İzmir İstanbul servisi atacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Aracımızı yüklemeye gidiyoruz. Şu an Şile'ye doğru gidiyorum. Hüseyin de yükleyecek. O da Manisa'ya gidecek. O bu taraftan yüklemiyor. O Dilovası'ndan yükleyecek. Büyük ihtimalle yolda beraber gideceğiz. Onun yüklemesi bildiğim kadarıyla öğleden sonra. O yüzden dolayı ben ondan önce yüklemiş oluyorum arabayı. Ya yolda bekleyeceğim. Bir şekilde ayarlayıp yani peş peşe gideceğiz onunla beraber. Ben bizim arabada çalışmıyorum. Bunu anlatayım. Bizim arabada Hüseyin tek çalışıyor. Babamla beraber çalışıyorlar şu an. Ben başka bir arabada şoför olarak çalışıyorum şu an. O yüzden dolayı iki tane video falan olacak yani. Hem ben çekeceğim hem Hüseyin çekecek. O yüzden dolayı beraber kullandığımız için YouTube kanalında, aynı zamanda Instagram hesabında beraber kullanıyoruz. İşte o arabaya mı çıkıyorsun, o arabaya mı çıkıyorsun diye sorular geliyor. Sabit çalışıyoruz ikimiz de. Benim arabam 1848. Bunun da detaylı bir incelemesini ben çeker zaten YouTube'a atarım onu da. Hüseyin de bizim arabada devam ediyor. Bunu da bu şekilde açıklayalım. Şimdi arabayı yüklemeye gidelim. Biraz da yoldan görüntü alayım size. Ondan sonra yükledikten sonra tekrardan kamerayı açarım zaten. Evet arkadaşlar, şimdi fabrikaya geldik. İçeri gittik, güvenliğe kaydımızı yaptırdık. Silis kum yükleyeceğimiz için kapakların arasından kum dışarı çıkmasın diye ilk önce yaş kumlu arabayı yüklemeden önce şey yapıyoruz. Kapaklıyoruz ki dışarı kum taşmasın diye. Çünkü en ufak delikten bile silis kumu dışarı akıyor. Ondan sonra zincirlerimizi tekrar geleceğiz. Bunlar boşluyor çünkü. Şimdi komple delik olan bazı kısımlar var. Arka kapağın önünü komple kapatacağız. Babaların bazılarında delikler var. Onları da kapatacağız. Onları kapatalım. O ara sizlere görüntü almaya çalışacağım zaten. O zaman onları kapatalım. Siz zaten hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz hepsini. Yüklemeye hazırladık. Demirlerimizi gerdirdik. Şimdi dökme bir malzeme alacağımız için kapaklara yük binecek bu sefer. O yüzden dolayı bunları gergin tutuyoruz. Artık silis kumu yükleyeceğiz. Silis kumu ince bir kum olduğu için bütün aralardan kaçıyor. Arka kapağın önünü komple yapıyoruz. Arka tarafa olduğu kadar yüklememeye çalışıyoruz zaten malzemeyi. Ama gelirse de dışarı akmasın diye kapağın önünü yapıyoruz. Babalarda da delikler var, ilavelerde falan. Bu yanları komple kapatıyoruz. Şu alt hizaları da.
Aracı bu şekilde yüklemeye hazırladık. Bunları koymamızın amacı kum dışarıya taşmasın diye. Çünkü boşluklar var. O yüzden dolayı. Evet, aracımız şimdi yüklemeye hazır. Şimdi telefon gelmesini bekleyeceğiz. Hüseyin de arıyor şimdi. O büyük ihtimalle arabayı yüklemeye başladı. Biz bekliyoruz hala, bakalım. Yolda buluşacağız onunla. Arabayı yükledikten sonra silis kumunda brandayı da çekmemiz gerekiyor. Çünkü silis kumu ince, bu sefer rüzgarda yolda gidiyorken hep uçuyor ediyor. Artı silis kumunu yüklemeden önce biz kireç taşıyoruz. Kasanın için kesinlikle temiz olması gerekiyor. İlk önce damperimizi yıkatıyoruz. Bizim dükkanda yıkıyoruz, hemen damperi kaldırıyoruz. Komple bir yıkıyoruz damperi. Ondan sonra buraya geldikten sonra bu kumları koyuyoruz. Bu kumları da bu bizim yüklediğimiz silis kumunun ıslanmış hali. Yani biraz daha nemli hali. Biz kurusunu yükleyeceğiz bunu. Kuru bir şekilde kapatamıyorum çünkü kuru yapışmıyor aktığı için. Mecbur bu şekilde yapıyoruz ama gidip başka bir kum kullanmıyoruz çünkü bu sefer malzemeyle karışıyor kum. O yüzden dolayı bu şekilde yapıyoruz. Şimdi dorseden çıkacağım. Arabayı da dışarıdan bir gösteririm size. Aracımız dıştan bu şekilde. Jantlarımızı yeni boyadık. Serena Ultra dorsemiz var. Mercedes 1848 kullanıyoruz. Videoda da söylemiştim zaten. Böyle ufak tefek kapaklarımız falan var arabada. Onun haricinde herhangi bir başka ışık falan bir şeyimiz yok. Bu şekilde önden de göstereyim. Aracın içinde zaten daha sonra detaylı bir şekilde araç tanıtımı yapacağım. Instagram'a da shorts videosu atıyorum aynı zamanda şu an. Bizim daha yakından takip etmek için, yani ne gelişmelerden daha erken haberdar olmak için Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram hesabını videonun altına bırakıyorum. Aynı zamanda şu an ekranda da gözüküyor. Evet, bu şekilde şimdi haber gelmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra arabayı yükledikten sonra branda çekiyorken onun da görüntüsünü alacağım. Şimdi aracı buraya alıyoruz. Haber geldikten sonra aracı içeride yüklüyoruz. Sonra şöyle gelip çekiyoruz arabayı. Brandayı çekmeden önce gelip numune alacaklar. Numune aldıktan sonra brandayı çekeceğiz. Ben de telefonu şöyle bir yere sabitleyip video çekmeyi düşünüyorum. O zaman ben bekleyeyim. Siz zaten direkt devamına geleceksiniz.
Brandamızı çektik şimdi. İçeriye gidip irsaliyelerimizi alacağız. Ondan sonra yola çıkıyoruz. Bayağı bekledik. Yolda anlatacağım zaten onu. O zaman ben irsaliye gidip alayım. Siz izlemeye devam edin. Arkadaşlar tekrardan kameraları açtık. Şöyle iç ışığı da açayım. Kamera odaklamadı. Evet, yola çıktık sonunda. 11.30'da geldik Şile'ye. Saat şu an 5.30.
Sandığı vakit daha iyi.
5'te daha yeni anca fabrikanın önünden çıkabildik. Bayağı bekledik.
En son feribota iniyorken kamera açıktı.
Sabah Şile'de olmamız lazım. Ala'ya gideceğiz buradan.
Oraları hızlandırılmış bir şekilde izlediniz zaten.
Ala Organize Sanayi'ye gideceğiz.
Feribottan indikten sonra kamera açamadım çünkü 2,5 saat feribotta sıra bekledim.
Oraya döküm yapacağız. Bakalım şu an Tatomuzun zaten daha yarım saat olmuş arabayı sürmeye başlayalım.
İstanbul'dan zaten çok geç çıkmış olduk. Saat 8 civarıydı, oradan çıktık. Sabah da malı dökmemiz gerekiyor. O yüzden dolayı durmadan geldim.
Feribota gidiyoruz şimdi. Ondan sonra Orhan Gazi, Bursa, Karacabey, Mustafa Kemal Paşa,
Yorgun olduğum için de video açamadım tekrardan. Kamerayı tekrar açamadım.
Susurluk, Balıkesir diye devam edeceğiz.
O yüzden kusura bakmayın. Videonun kapanışı bu seferlik böyle olacak.
Telefonu sabitleyeceğim birazdan.
Eğer baştan sona videosu istiyorsanız, yani İstanbul-İzmir baştan sona komple istiyorsanız bunu yorumlarda belirtin.
Biraz yolu tamamen çekeceğim. Yani İstanbul-İzmir baştan sona gibi bir video olacak.
Çünkü videoyu uzun tutmamaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Bir tık uzun tutmayı düşünüyorum videoyu. Bakalım. Eğer baştan sona videosunu beğenirseniz zaten komple bir baştan sona videosu falan da yapacağız.
Sıkıcı olmasın, akıcı olsun, izlensin. Ama eğer istek olursa tabii onu da çekeriz.
Kamerayı şimdi kapatıyorum.
Zaten yollardayız, kamerayı da açarız.
Otobanda çekim yapmayacağım.
Kamera açmak bizim için bir yandan daha iyi oluyor.
Aşağıya 5'e iniyorken çekim yaparım. Trafikte biraz kayıt alırım.
Saat 4 oldu. En azından Konuşacak konular birikiyor.
O zaman videomuza devam edelim.
Sohbet etmiş oluyoruz bir nevi baktığımız vakit. Merak ettiğiniz şeyleri yorumlarda da belirtin. Elimizden geldiği kadar bize bilgi vermeye çalışalım. Ben neredeyim? Bergama'yı geçtim şu an. Aliağa'ya doğru gidiyorum. Hatta Aliağa'ya 31 kilometre yolumuz kalmış. O tam Aliağa'nın merkezini kilometresi. Biz Aliağa Organize Sanayi Bölgesi'ne gideceğiz. Yani bir saate yakın sürer. Saat 4 mü? 4'ü çeyrek geçiyor diyelim. 5.30 gibi falan orada oluruz aşağı yukarı. Şu an Yeni Şakran'a doğru gidiyorum. Ondan sonra zaten bir şey kalmıyor. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce şeyin açıklamasını da yapayım. Bu ekipman konusunu. YouTube'dan gelir elde etmeye başladığımız vakit kamera işini direkt çözeceğiz. İki farklı ekipman kuracağız arabalara. Ben şoför olarak çalışıyorum zaten, bunu söylemiştim. Hüseyin bizim arabaya ayrı ekipman kuracak. Ben ayrı ekipman kuracağım. İki yandan video çekeceğiz. Kanalı boşlamayacağız. Yani herhangi bir video atmama olayı olmayacak bundan sonra. İkimiz de uğraşıyoruz artık. İlk önce kamera ekipmanları falan tamamlayacağız. Ondan sonra da bizim arabaya aksesuar maksessuar onları yapacağız yani. YouTube'dan gelenle. Ben şoför olarak çalıştığım için bu arabaya herhangi bir şey yapmayı düşünmüyorum çok fazla. Belli de olmaz onun sağım solum da. Şu anlık düşüncem bu şekilde. O yüzden dolayı videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.